Ben ne zamandan beri tekstürü pek kullanmıyorum. Ben kullanmayı sevmiyorum zaten.
Bende de şey ya normal işte default texture pack. Sana da diyeyim. Ona benziyor.
Aa! Yemek. Abi ah ah lava düştüm. Lava. Ah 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 ah.
T G.
Ah. Çıktım oğlum. Wow, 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 wow. Evet şunu hemen.
Sana T P alıyorum.
Ne?
T P.
Bana T P olabilirsin.
Oldum. Kanka bu artık bu benim elmas bulurum.
Bu bölüm elmas mı bulalım?
Şu an kaçtayız? Şu an on, on birdeyiz kanka. Tamam hadi. Sen de ara ben de arayayım.
Tamam. İlk kim alır?
Ama kova almadım kahretsin. Ben bir eve gideyim.
İnşallah eve spawn point çekmişsindir. Eve, evde mi doğdun?
Tabi lan. Aynen. Evet arkadaşlar bu arada evi bitirdim.
Tamam bana T P olma.
Kesinlikle game almadım.
Bana T P olma, ben senin T P olmanı istemiyorum. Ah bak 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 ne düştü orospu çocuk gel buraya. Öldürdü ya. Pro plays.
Bu arada Pinterest'e de düzenledim.
Vali mutlu. Öğrenciler mutsuz. Oh.
O bana çok kasıyor ya.
Bir şey açık mı?
Altta video, video şeyi yapılıyor ama. Arkadaşlar kasma sonrasında devam edelim.